Arkadaşlar ben buraya hapiste kaldım. Hiç çıkamıyorum. Hiç çıkma yolu da yok. Çok güçlü bir hapishane. Hı? O ne be? İnsan var burada. Merhaba. Çıkma yolunu biliyor musunuz? Cevap vermiyor. Hemen gideyim. Ben bunu öldüreceğim ya. Heh, tamam. Burada çıkma yolu var ama bence burayı kapatalım. Yola bakalım be. Burası neresi? Galiba burası insanların yaşadığı yer. Sessiz olayım. Çıkma. Vay be. Böyle bir yer mi var? Aa, burada bir merdiven var. Merdiveni tırmanayım. Ha, şöyle. Hop. Zıpladım. Oo, burada çıkma yeri var mı? Aa! Yere düştüm. Uçuyorum, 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 uçuyorum. Hızlı koşmayayım bence. Buradan korkuyorum. Düş. Evet. Düşmedim. Geçiyorum arkadaşlar. Umarım polisler beni yakalamaz. Evet. Hı? Ay korkuyorum arkadaşlar be. Bu ne? Böyle atlama yolu var. Başka bir yolu yok mu ya bunun? Ay ne? Aa, nereye kaçtı bu ya? Ha, ses duydum. Polislerin sesi bence. Ama korkuyorum ya. Uçamıyorum da. Yere atlamak da istemiyorum. Ağaç var zaten ağaçtan. Ben bir geri döneyim. Aa! Hı. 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 Yol nerede be? Polis! Kaç, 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 kaç. Geri döneceğim. Polisler gelmeden geri dönmeliyim. Polisler gelmeden geri dönmeliyim. Polisler gelmeden geri dönmeliyim.
Uçuyorum arkadaşlar. Polisler gelmemiş. Tamam, birazdan gelirler. Tuvalet de yok zaten. Neyse. Tuvalet yok olduğunu anlamazlar. Ama burayı kapatmam lazım. Evet, kapattım. Sonra açacağım. Ne yapsam ki? Bence geri dönmeliyim. Bu hapishaneden kaçmalıyım. Saat kaç? 17'de dönecekler zaten. 5'te yani. Ha. Daha saat... Neyse hadi gidelim. Burayı da kapatalım. Hop tamam. Hop. Burada polisler var. Yokmuş. Olamaz, birisi kaçtı. Hop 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 hop. Korkuyorum arkadaşlar. Hop hop hop. Çıktık. Hadi gidiyorum arkadaşlar. Korkuyorum arkadaşlar buradan kaçmak gitmek için. Aa, düşüyorum arkadaşlar. Durdum mu? Hop hop, merdiven var. Hop. Arkadaşlar bir tane araba kiralamam lazım hemen. Heh, şu araba. Bin, bin, bin. Binemedim arkadaşlar ya. Heh, polis, ama polis arabasına binmeliydim. Görmüşler midir beni? Yok, görmemişler. Ha, öteki de gitti. Hadi be. Şunu. Evet arkadaşlar, bindim. Ah, binmedimmişim. Hay, hey. Hay arkadaşlar. Bindim şükür. Hadi. Gitsene. Arkadaşlar gidiyorum şimdi. Evet, kaçtım, kaçıyorum arkadaşlar. Kaçtım. Hı? Çekilin yoldan. Çekilin be.
Ha, sizin yüzünüzden ağaca çarptım. Gidebilirim şimdi. Niye çarpıştım be adam? Geçin, izin verdim. Hey. Geçin. Ya senin yüzünden ben de geçemiyorum be. Heh, şimdi geçebilirsin. Öteki yolda boş. Ya senin yüzünden yine kaçamadım be. Hı. Ay. Al. Ay. Ay aman çok korktum be. Heh, geç. Evet, köprüden geçiyoruz şimdi. Şimdi de... Aa, hadi. Ya hadi be. Evet, ineyim bence. Başka bir araba kiralasam. Burada birisi varmış. Evet. En arka daha güzel. Şimdi gidebilirim. Öne geçebilirim. Ya bu bloklar ne be? Yolun dibinde. Geçemiyoruz bir türlü be. Adamlara bak. Benim yüzümden geçemiyorlar. Niye geri döndüm ben ya şimdi? Heh, şimdi memleketime döndüm. Oh be.
Memleketim işte. Çalıştığım memleket. Of, duman yanmışlar be burayı. Abo! Bu ne be? Tamam, indim. Ve bir de park.
This is bad. Okay, guys, we're getting house number 13 right here. And he got like this garden house. It has the red border. Oh my gosh.
Oh my gosh, nobody has been using this house for a long time.
<sighs> This is bad. They're not scared, besties. Okay, fine, guys. I will go in there. And we gotta get
Arkadaşlar memleketime geldim. Burası. Burası benim çalıştığım yer. İşte. Burası da futbol sahası işte. Futbol yeri. Arkadaşlar da buradaymış. Merhaba çocuklar. Niye cevap vermiyorsunuz? He, bu cevap veriyor. Ne? Tamam. Yarın mıydı? Evet. Tamam. Ben geçeyim şöyle bir. Heh. Umarım polisler beni bulmaz. Çünkü çok uzun yola geldim be. Hadi be çıkayım. Nereden çıkılıyor buraya? Zaten bitti. Heh, çıktım. Arabam. Arabamı bulacağım. Heh, arabam buradaydı. Buralarda bir yerdeydi. Hey adam. Şöyle bir geçeyim bari. Evime döneceğim ben. He. Niye durup dururken aldılar ki beni? Hadi. Back to village diyeyim ben. Aa, back to village zaten village'deymişim. Haritaya bir bak. Map. Olamaz polis. Polis, polis, polis. Polis, polis. Heh, burası evim miydi benim be? Yok ya, burası benim evim değil. Ya öteki taraf.
Ay. Ay. Şimdi inebilirim. İnmeyeyim. Evim değil ki bura. Evet, işime döndüm geri. Af. Ben kendi evimi bulacağım beğenip. Evet arkadaşlar, ben buradaymışım. Evim de tam işte burası. He. Böyle gideceğim, sonra varacağım. Tamam. Tamamdır. Yürüyorum. Burası olabilir mi acaba? Bir dakika. Galiba bura. Bakayım. Yok, burası değilmiş. Ne? Ay. Doğru mu gidiyorum? Yanlış tarafa gidiyormuşum.
Ama bir posta yıkasaydın ya. Bir posta yıkasaydın keşke.
Arkadaşlar galiba bu evim... Hayır ya. Heh, işte burası. Ay, şuradan gidiyormuşuz. İyi. He. Hop. Ah. Hey, evimde ne yapıyorsunuz siz acaba? Sizi yok edeceğim ve çok para kazanacağım. Evet, çok para kazandım. Evet. Şimdi yatabilirim. Uyku. Yatan. Koltuğum. Arkadaşlar burası koltuğum. Burası da güzel. O zaman şöyle televizyonun yanına mı geçeyim? Yok, televizyonun yanına. Oo. Evet.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Like, abone, like, abone.